bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. O anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci, ve heyecanı içindeyim. Kurtaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli, Türk tahrimanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. İyi muhafazakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve olarak kadın karı ödülü ve sorumluluktur. Fakat, çatlıklarınızı asla katip edemeyiz. Çünkü, daha çok ve daha büyük işler yapmak, tazmin değil. <laughs> dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah karşısında ve ta, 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 ta kaynaklarına sahip kılacağız. <laughs> ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil, aslımızın sürat ve hareket ve mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti çekidir. Çünkü Türk milleti Milli birlik ve beraberlikle Türkçüleri yenmesini bildi. Ve çünkü Türk milletinin olduğu terefi ve medeniyet yolunda elinde ve tepasında tuttuğu meşale müstahat Şunu da nette tebarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir da... güzel sanatları sevmek onda yükselmektir. Bunun içindir ki milletin için yüksek karakterini yorulmaz çalışkanlığını hıfri zekasını ilme bağlılığını sanatlara sevgisini ve milli dirlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yakışan bu ülkü, onu bütün beşeriyette hakiki huzurun temin kendi yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti, o eski olmayı, bu işçimiz korku, korkması geç tarihten çok fazla bir ki, bu sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak, bir saadetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve söylüyorum ki ülkeye tam bir bütünlükle hürmekte olan Türk milletinin Türk millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. ...asla şüphem yoktur ki... ...Türklüğün unutulmuş... ...büyük medeni vasfı... ...ve büyük medeni kabiliyeti... ...bundan sonraki şafire, ...Ati'nin... ...yüksek medeniyet ufkundan... ...yeni bir güneş gibi doğacaktır... ...Türk milleti... ...ebediyete kapatıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle huzur ve refa içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu dönsün diyenler.